Tepki gösterin, tepki.
Niçin açmıyorlar abi?
3 dakika var, 3 dakika. Zamlı alacak. Zamlı alacak. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun.
Abi niye açmıyorsunuz? Abi niye açmıyorsunuz?
Haber ver. Haber ver.
Niye açmıyorsunuz abi? 4 dakika var.
Zam gelecekse kapıyı açmayın.
Yürü. Basın abi, yürü.
Açmayın. Zam gelecekse kapıyı açmayın amına kodumun gitmeyin.
Basın moruk.